iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na katılmak için play-off oynamayı garantileyen Portekiz, elemelerin beşinci maçında İrlanda'nın konuğu oldu. Ev sahibi ekip karşılaşmayı iki sıfır kazandı. Cristiano Ronaldo ise rakibine dirsek atması sebebiyle maçın altmış bir dakikasında kırmızı kart gördü. Portekiz milli takımının teknik direktörü Roberto Martinez, hakemin kırmızı kart kararı hakkında açıklamalarda bulundu. Kabullenmek zorunda kaldık. Martinez, Ronaldo'nun müdahaleyi dirseğiyle değil vücuduyla yaptığını söyledi. elli iki yaşındaki teknik adam, bana kalırsa ağır bir karar, çünkü takımı için savaşıyordu. altmış dakika boyunca çekildi, itildi ve tek yapmaya çalıştığını rakibini geçmekti. Bence taraftarlar, kamera açısı nedeniyle gerçekte olduğundan daha sert bir görüntü gördüler. Bana kalırsa Ronaldo rakibine dirsek atmadı. Ama kamera açısından kaynaklı bu bir dirsekmiş gibi gözüktü. Bunu kabullenmek zorunda kaldık, dedi. H A L L G R I M S S O N U suçladı. Tecrübeli çalıştırıcı, İrlanda'nın teknik direktörü Heimir Hallgrímsson'un maç önünde yaptığı açıklamaları da eleştirdi. Martinez, ağzımda acı bir tat bırakan tek şey Hallgrímsson'un basın toplantısında söyledikleri oldu. Hakemlerin etki altına alınmasından bahsetti. Sonra da ne olduysa kalıplı bir oyuncusu Ronaldo'nun hareketiyle birlikte abartılı bir şekilde yere düştü. Diyerek konuşmasını sonlandırdı. Kader maçı Ermenistan ile, şu an on puanla grubunun zirvesinde yer alan Portekiz, eleme aşamasındaki son maçına Ermenistan karşısında çıkacak. Kırmızı Yeşilliler, maçı kazanması halinde Dünya Kupası'na katılmayı garantileyecek. on altı Kasım iki bin yirmi beş Cumartesi günü yapılacak olan mücadele saat on yedi sıfır sıfırda başlayacak.